Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aşağıda Umut, Deniz ve Nil adlı kişilerin bir mağazadan aldığı bebeklerin özellikleri verilmiştir. Burada bebeğin kodu iki bin on üç, iki bin on yedi, iki bin yirmi iki, ağırlığı, fiyatı, saç rengi, boyu santimetre cinsinden verilmiş. Not: kod numarası bebeğin üretim yılına işaret etmektedir. Her biri farklı bir bebek alan bu kişilerin satın aldığı bebeklerin özellikleri şu şekildedir. Umut en hafif bebeği almıştır. Ağırlığa baktığımızda en hafif burada üç yüz gramla ortadaki bebeğin olduğunu görüyoruz. Demek ki Umut bu bebeği satın almıştır diyebiliriz. Bu bilgiyi kullandık. Deniz en uzun bebeği almıştır. Boyu ifadesini görüyoruz. En uzun otuz santimetre olduğuna göre Deniz de bu bebeği almıştır diyebiliriz. Böyle bir durumda Umut ve Deniz'in bebeğini bulduğumuza göre ilk bebeği de Nil almıştır diyebiliriz. Bilgiye de baktığımızda Nil en ucuz bebeği almıştır. Nil'in bebeği en ucuz mu? Evet, fiyatın beş yüz olduğunu görüyoruz. En ucuzu aldı. Bebeklerimizi bulduk. Bize seçeneklerin hangisi yanlıştır diye soruldu. Bakalım. Nil'in bebeğinin boyu Deniz'in bebeğinin boyunun yarısı kadardır. Şimdi Nil'in bebeği baktığımızda en üstteydi. Boyu on beş. Bununla birlikte Deniz'in bebeği kaç? otuz santimetre. O zaman Nil'in bebeğinin boyu Deniz'in bebeğinin boyunun yarısı kadardır. on beş otuzun yarısı kadar. Bu doğru bir bilgi. A cevap olamaz. Umut'un bebeğinin saç rengi diğerlerinden farklıdır. Umut ortadakiydi. Saç rengi sarı, diğerleri pembe olduğuna göre farklı. Doğru bilgi. B de cevap olamaz. Nil'in bebeği diğerlerinden daha önce üretilmiştir. Nil en baştakiydi. iki bin on üçte üretildi. Çünkü kod numarası bebeğin üretim yılı denmişti. iki bin on üç diğerlerinden daha önce demek. C de doğru. C de cevap olamaz. Umut'un bebeğinin fiyatı Deniz'in bebeğinin iki katıdır. Umut'un bebeği ortada. Fiyatı kaç? bin. Deniz'in bebeği kaç? Baktığımızda bin beş yüz. Umut'un bebeğinin fiyatı Deniz'in bebeğinin iki katı olamaz. Çünkü iki bin olmalıydı böyle bir durumda. Fakat iki bin şeklinde bir fiyatlandırma yok. Burada bin beş yüz lira olan Deniz'in bebeği. Umut'un bebeği zaten Deniz'in bebeğinden daha ucuz. bin lira çünkü. Deniz'in bebeğinin iki katı olma ihtimali yok. D seçeneğinde bilgi kesinlikle yanlış. Yanlış olan D cevap diyebiliriz.